Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce bir yapmış olduğumuz kiraz çiçeği, elma çiçeği diyebileceğimiz bir meyvenin çiçeği gibi görünen ya da normal <laughs> bir çiçek diyeyim, çiçeği yapmıştık. Bunun hala ipi duruyor üzerinde. Bunu ben yaka çiçeğine yapmayı düşünüyorum. Onun tomurcuğunu çalışacağız bugün. Kırmızı iplerim var. Kırmızı ipim var. Elde bükülmüş suni ipek ve yeşil ipim var arkadaşlar. Şimdi bugün bunun tamamen kapalı olan tomurcuğunu çalışacağız ki yaka çiçeğine monte edebileyim ya da siz yazmalarınıza, işte havlularınıza yanına tomurcuğu ile beraber monte edebilirsiniz. Ya da benim gibi yaptığım gibi yaka çiçeği tesbihte kullanabilirsiniz. Tepsilerde kullanabilirsiniz. Şimdi bugün küçük tomurcuğun yapılışını göreceğiz. Kırmızı ipimi taktım. E, makasım var her zamanki gibi. Ve sosyete iğnem var. Sivri uçlu biliyorsunuz. Şimdi ipimi mutlaka esnetiyorum arkadaşlar. Kullanmadan önce hangi ipi kullanırsanız kullanın, esnetmemiz gerekiyor. Elimde halkamı yapıyorum. Ve başlangıç düğümünü atıyorum. Daha sonra işimi çeviriyorum. Tel geçirmem gerekir, bir şey geçirmem gerekir diye. İçine üç tane zürafa yapacağım halkamızın içine. Üçlü bir boru oluşturacağım yani. Küçük bir kök oluşturacağım. Çok büyük yapmayacağım kökümü. üç tane zürafayı yaptıktan sonra kapatıyorum. Ve ilk zürafamı batarak bir zürafa daha oluşturuyorum burada biliyorsunuz. Döndürebilmem için. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Şimdi zürafaları yaparken arkadaşlar bakın burada ipi atıyorum ya. Şurada tutuyorum aslında bakın. Daha rahat olması için. Ve düğüm yaptırdım. Hemen açmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi ilk yaptığım yukarıya çıkarken yaptığım zürafaya geldiğimde borumuz oluşmaya başlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu artık çoğunuz. Yeni gelen arkadaşlar için anlatıyorum. Sonra ilk zürafa var orada.
Yukarıya çıktıktan sonraki bakın borum oluşuyor. Küçük bir boru oluştu. Şimdi bir sıra daha dolanacağım. üç sıra. Zaten böyle örtüye falan dikecekseniz arkadaşlar bunu işte sehpa örtüsü, yatak odası takıp üç sıra boru yapmanız yeterli. Köksüz gibi olur o zaman çiçekleriniz. Yani hiç kök olmayabilir. Yani toparlandıktan sonra dikerken falan kök kaybolur zaten. Ben şimdi bir sıra daha dolanıyorum. dört sıra yapıyorum zürafamı. Düğümlerimi tabii ki her zamanki gibi çok sıkıyorum. Suni ipek daha kolay düğüm tutar ama yine de sıkmak gerekir. Şimdi dördüncü sıramı da bitirdim arkadaşlar. Düğümümü hafif sağa çekiyorum çünkü aynı yere bir daha batacağım. Bir tane zürafa oluşturuyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Bir zürafa daha. Şimdi aynı yere batarak bir zürafa daha oluşturuyorum. Üç tane zürafa yaptım içine. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Araya bir zürafa oluşturuyorum. Yine aynı zürafanın içine üç tane zürafa oluşturuyorum. Tekrar son zürafaya geçiyorum. Bir zürafa ve yine üç tane zürafa yapıyorum. iki ve üç. Şimdi toplam on iki tane zürafam oldu arkadaşlar. üç tane içinde, bir de dışta. Şimdi bunun hepsine birer kere batıyorum. Deminki boruda yaptığım gibi beş sıra dolaşacağım. Arttırdıktan sonra beş sıra düz yapacağım. Hepsine birer kere batıyorum. İki sıra sonra toparlamam gerekiyor. Şimdi iki sırayı açık olarak tutacağım.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi iki sıra dolandıktan sonra zaten toparlanması gerekiyor. Onun için artık arada parmağımızın arasında tutarak yapacağız. Şimdi üç sırada bu şekilde çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi üç sırada bu şekilde dolandık. Ve şimdi aralarda bir tane zürafayı bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Normal boyda bir zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane bırakıyorum. Atlıyorum. Normal boyda bir zürafa yapıyorum. Biraz toparlayacağım ağız kısmını. altı tane zürafaya indireceğim bunu. Tekrar beş ve altı zürafaya indim. Tam buraya gelmeden önce işin zevkli kısmı. Şimdi burada daha önce bu çiçekleri yaparken artan iplerimiz var. Bakın kırpıntı, çöpe atmamız gereken iplerimiz var. Onlardan alıyoruz. Küçük bir topak oluşturacağız. Bakıyorum benim şey için, tohumum için iki tanesi yetecek sanırım. Evet, bu şekilde küçük bir topak yaptım. Bakın tamamen çöpe atmamız gereken ipler ama bizim e, tohumumuzun, tomurcuğumuzun, tohum ya da tohum da yapabiliyorsunuz bu şekilde. Onun içine tıkıştırıyoruz. Kendi renginden olduğu için zaten çok da güzel duruyor içinde, hiç belli olmuyor arkadaşlar. Evet, tıkıştırdım. Yaklaşık iki karış kadar ip. Şimdi hepsine birer kere batacağım. Bir sıra o şekilde dolanacağım arkadaşlar. Yani altı zürafayı bir daha yapmış olacağım.
Acele etmeyeceğim. Evet, şimdi hepsine bir kez daha dolanıyorum. Evet, şimdi bir sıra daha dolandıktan sonra ipim de biraz buruldu. Saldım, açtım. Şimdi hepsinin içinden birer kere geçiriyorum. Ama düğüm atmıyorum. Sadece zürafaların içinden geçiriyorum. Evet. En sonuncudan da geçirdim. Bakın bu şekilde. Daha sonra hepsine birden batarak veya karşısına diyeyim batarak bir tane düğüm attım ve toparladım ağız kısmını. Şimdi bu şekilde de bırakabilirsiniz. Yani sizin yapacağınız e, tohuma göre değişir. Çünkü bazı tohumlar daha uzundur. Onlar daha farklı çalışırız. Bu biraz daha tombik bir tohum ve daha da tombikleşecek. Şimdi ortadan batırıyorum. Alttan çıkartıyorum ipimi. Hafif şu kısmını şu şekilde yapacağım ki açmak üzere olan bir tomurcuk gibi görünsün. Sonra da buraya bir tane düğüm atıp iplerimi kesiyorum. Çünkü buradan yeşil iple bağlayacağım tekrar. Şimdi bunun kap kısmını yapacağız. Dış çanak yaprağını çalışacağız. Evet arkadaşlar, çanak yaprağımızı çalışmak için yeşil ipimi aldım. Yine halkamı yapıyorum. Bu sefer beş tane zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi beş tane zürafayı deminki tomurcuğumun köküne kadarsa aynı boyda çalışacağım. dört sıra. Evet arkadaşlar, şimdi dört sıramı yaptım. Yandaki zürafaya geçerken bir zürafamı yapıyorum. Sonra onun üzerine geriye geliyorum. Ve tam dibine tekrar iniyorum. Kuyumcu kafesi, kuş dili, kuş dili derlerdi eskiden, çok hoşuma giden bir tabir. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Tekrar geriye geliyorum. Tam dibine iniyorum. Bu şekilde beş tane minik minik yaprakçık oluşturuyorum buraya.
Üçüncüsünü de yapacağım. Yani orijinaline uygun yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunlar şimdi yaka çiçeği yapacağım için bunu e, daha gerçekçi olması için biraz daha fazla emek harcıyorum. Evet, şimdi sonuncuyu da yapıyorum. Ve hep biraz acele ediyorum. İnşallah düğüm yapmam. Daha sonra sonuncuyu da yaptım. Tamamladım. Bakın bu şekilde küçük bir çanak yaprak oluşturdum. İpimi kesiyorum. Buradan tomurcuğumu alıyorum. İsterseniz tohum ya da meyve, domates gibi de görünüyor. Bunu turuncu yaparsanız portakal ya da mandalina gibi de görünür arkadaşlar. Evet. Daha sonra bunu diktikten sonra altını iki sefer alıyorum. Bunun içinden geçiriyorum. Ve oturtacağım buraya güzelce. Çekeceğim dibe kadar. Evet, bu şekilde yerleştirdim. Ve alttan sadece bir tane düğüm atacağım. Niye? Çünkü bunu daha sonra e, siz ister yazmaya, tülbente, herhangi bir yere dikin bu şekilde. İsterseniz dediğim gibi ben yaka çiçeği yapacağım. Çiçeğimin yanına tel yapacağım. Telin üstüne dikeceğim ben bunu. Bu şekilde bir tane daha hazırlamıştım. İpini kesmemişim. Evet. Bir tane daha var elimde bu şekilde. Bunları telin üzerine daha sonra monte ederek yaka çiçeği oluşturacağım. Ama dediğim gibi sizler isterseniz bunları yazmalarınızda, havlularınızda da bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Tabi beğenileriniz ya da eleştirileriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, evde kalın.